Merhaba arkadaşlar. Tığ Oyalarım 59 YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hepinize öncelikle güzel, mutlu, huzurlu bir gün diliyorum. Bugün sizleri şöyle şahane bir güzellik ile karşılıyorum. Ben bu modeli gördüm, internette gördüm ve bayıldım. Hemen örneğin modelini çıkarttım ve sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten böyle hani ya işte budur dediğim örneklerden biri oldu. Çok zarif ve çok şık duruyor. Hemen size ben şimdi bunu anlatacağım. İnşallah siz de beğenirsiniz. Birlikte şu alt kısmı yaparak başlayalım isterseniz. Şimdi ben biraz zaten hazırlamıştım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar. Şimdi böyle çok büyük olmayan orta halli bir örümceğimize yaptık. Evet, şimdi çok iyi oldu. Daha sonra tığımıza 3 kere doladık ipimize. 1, 2, 3, dördüncüye 1, 2, 3, dördüncü tığ battısına girdim arkadaşlar. Önce 1, sonra 2, 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Şöyle uzun bir yuva oluşturdum burada. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığımı üstten bir kere aldım. Alttan ilmeğimi alıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığımı üstten bir kere aldım. İlmeğimi önce 1, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıkarttım. Tığımı üstten bir kere alıyorum. Bu şekilde 3 kere de çıkarak trabzanlar yapıyorum. Şu en başta yaptığımız 3 tane zincirle beraber toplamda 10 tane olacaklar. Bir tane zincirim, 3 tane trabzanım, toplam 4 oldu. Şöyle 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.'yu da yaptık. Şimdi burada hanımlar 10 tane zincir çekiyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10 tane zincir çektik. Döndük geri. Şu ilk yaptığımız zincirin içinden ya da üstünden batıp şöyle bu zincirimizi sabitledik. Döndük tekrar yüzüne. Şöyle bir zincirin içinden girip sık iğne yaptık. 1. İkinci sık iğnemizi yaptık. 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptık burada. 7 tane de zincir çekeceğiz hanımlar.
3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektik. Zincirimizi aynı şekilde buraya kapattık. Bunu da birinci sık iğne olarak sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne de bakın şu yuvanın bu tarafına yaptık. Şimdi yine burada aynı biraz önce yaptığımız örümceğin boyutlarında bir örümcek daha yaptık. Yine sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. tığ battısını şu şekilde kapattık. Şimdi bunun yanına bir tane daha sık iğne yapıyoruz aynı tığ battısının içine şu şekilde. Şöyle yine aynı boylarda bir örümceğimizi yaptık. 3 kere tığımıza doladık. 1, 2, 3, 4. tığ battısına girdik. 1, 2, 2, 2, 2 şeklinde şu şekilde trabzanımızı yaptık. 3 zincir tığımızı üstten bir kere aldık. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktık. Tığımızı üstten alıyoruz. 2 çıktık. Önce 1, sonra 2, sonra 2 şeklinde çıkıp yine biraz önce yaptığımız gibi burayı 10 tane trabzanla kapatıyoruz. İşte bu şekilde oluyor arkadaşlar. Şu kısımları da şimdi çiçeklerimizi yapacağız. Şöyle şu renkle devam edeceğim ben. Şimdi renkli ipimizi alacağız. Renkli ipimizde şu 7 zincirle oluşturduğumuz yuvaya sabitledik hanımlar. Bir zincir çektik. Şu şekilde şu ilmekleri yapabilmemiz için şöyle bir pipete ihtiyacımız var. Normal meyve sularında kullanılan pipetlerden. İlmeğimizi şöyle uzattık. Pipete geçirdik. Şimdi yine aynı yuvanın içinden girdik. İlmeğimizi aldık. Şöyle bir zincir çektik. Pipete geçirdik ilmeğimizi. Şöyle geçirip alıyoruz ilmeğimizi bir zincire geçirip pipete takıyoruz. Bakın bu şekilde 13 tane ilmek geçireceğiz bu pipetimize. Geçiremedim. Kaç oldu? 5 oldu. Devam ediyoruz. Şöyle 6, şöyle 7, şöyle 8, evet, şöyle 9, 10, 11, 12 ve 13'ü de yaptık. Şimdi bakın burada bu tarafa yığıldığına bakmayın bu ilmeklerin. Pipeti çıkarttıktan sonra bu tarafa çekeceğiz bunları. Buradan tekrar şöyle ilmeğimizi aldık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektik. Şu iki örümceğimizin arasına iki tane örümcek yapmıştık ya. Şuradan bu zincirimizi sabitledik. Bakın böyle buraya. Şimdi şu pipetimizden ilmeklerimizi çıkarttık. Döndük. Bir zincir çekiyoruz. İlmeğimizin birini alıp şöyle sık iğne ile sabitledik. Bir zincir çekiyoruz. Diğer ilmeğimizi alıp sık iğne ile sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Diğer ilmeğimizi alıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şöyle ilmeğimizi alıp sık iğne ile kapatıyoruz. Bu şekilde aralarda birer zincir çekerek şöyle aldık. Arkadaşlar birer zincir çekiyoruz. İlmeklerimizi alıp şöyle sabitliyoruz. Burada 1, 2, 3 zincir çektik. Döndük. Şöyle bir zincirle yaptığımız boşluklar vardı, ilmeklerin arasındaki boşluklar. Oradan kapattık. Şimdi bakın yanındaki bir zincirle olan yere sık iğne ile geçtik. 1, 2, 3 zincir çektik. Aynı yere zincirimizi kapattık. Şimdi bir sonraki iki ilmek arasına girdik. 1, 2, 3 zincir çektik. Aynı yere kapatıyoruz. Sık iğne ile bir sonraki yuvaya girdik. Yani şu ilmeklerin arasında birer zincirle oluşturduğumuz yerlerden kapatıyoruz bu 3 zincirlerimize. Bakın 3 zincir çektik. Aynı yerden kapattık. Sık iğne ile bir sonraki boşluğa girdik. 3 zincir çektik. Aynı yere kapatıyoruz. Yan tarafa geçtik. 3 zincir çektik. Aynı yere kapatıyoruz. Daha sonra sık iğne ile bir sonraki boşluğa geçiyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Aynı yere zincirimizi kapatıyoruz.
Bu şekilde bütün boşluklardan üçer zincir çekip kapatıp 1 2 3 zincir çekiyoruz. Aynı yerden kapatıyoruz. Bir sonraki boşluğa geçtik. 3 zincirle kapattık. Bir sonraki boşluğa geçtik. 3 zincir çekip kapattık. Evet. Bir sık iğne ile de aynı yerden düşüp bir sık iğne ile de geçip son sık iğnemizi yaptık. Bir zincirimizi çektik. Evet. Şunları da yakacağız tabii. Şu şekilde bu tarafa doğru çektik bakın. Evet bakın bu şekilde oldu. Pipetle yaptık. Şunları da yakalım. Evet arkadaşlar, işte bitmiş hali bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ben gördüğümde dediğim gibi resmen bayıldım. Çok hoşuma gitti bu örnek. Umarım siz de beğenirsiniz, yaparsınız. Çok şık duruyor. Bir o kadar da güzel durduğu kadar bir o kadar da kolay bir örnek bence. Herkese kolaylıklar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.